Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda 11. Sınıf soru bankamızın 132 ve 133. sayfalarındaki fonksiyonlarda uygulamalar test 4'ü çözeceğiz. Birinci sorumuzda y eşittir x artı 4 doğrusu fx parabolüne teğettir. Buna göre m kaçtır? Arkadaşlar bir doğruyla bir parabol birbirlerine teğetse bu iki denklemin ortak çözüm denkleminin diskriminantının sıfıra eşit olması gerekir. Bu nedenle iki denklemi getirip birbirine eşitleyelim. X artı 4 eşittir x kare eksi x artı 2m eksi 1. Bunun eşitliğin bir tarafını sıfır yapmamız lazım. Bu nedenle x artı 4'ü alalım, eşitliğin sağına atalım. X kare eksi 2x artı 2m eksi 5 olacak, eşittir 0. Şimdi bu oluşan ortak çözüm ikinci derece denkleminin diskriminantının sıfıra eşit olması gerektiğini soru bize söylemiş. Diskriminant b kare eksi 4ac'den eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı x karenin katsayısı 1 çarpı c 2m eksi 5. B kare eksi 4ac bunun sıfıra eşit olması gerekir. Denklemin her tarafını 4'e bölersek ve bu eksi değerini de parantez içine dağıtırsak 1 eksi 2m artı 5 eşittir 0. Buradan 2m eşittir 6 ve dolayısıyla m eşittir 3 bulunur. Doğru cevap D şıkkı. İkinci soruda doğru ile parabolün kesim noktalarının ordinatlar çarpımı sorulmuş. Arkadaşlar parabolümüz kolları yukarı yönlü olan bir parabol ve doğrumuz da eğimi pozitif olan bir doğru. X'in katsayısı 1 pozitif olduğu için sağa yatık olan bir doğru. Şimdi bu ikisinin kesim noktalarının ordinatlarının çarpımları sorulmuş. Şimdi bu kesim noktalarının apsislerini x1 ve x2 olarak isimlendirelim. Öyleyse ordinatlarına da y1, y2 demiş olalım. X1, y1, x2, y2 şeklinde. Bakın bu ortak çözüm denkleminde elde ettiğimiz x1 ve x2 değerleri için x1 artı x2 dediğimiz kökler toplamıdır. X1 çarpı x2 dediğimizde bu denklemdeki kökler çarpımıdır. Şimdi bu nedenle getirelim parabol ve doğru denklemlerini birbirine eşitleyelim. Ortak çözüm yapalım. X kare eksi x eksi 7 eşittir x artı 1. Sol tarafta hepsini toplayacağız. X kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0. Buradan çarpanlara ayırabiliriz bu denklemi. X kareyi x'e x, eksi 8'i de eksi 4'e artı 2 şeklinde ayırırsak denklemin çarpanları x eksi 4, x artı 2 eşittir 0 olmalı. Bunun 0 olması için x'in ya 4 ya da eksi 2 olması gerekir. İşte burada x1 ve x2 dediğimiz değerlerden biri 4, diğeri 2. x1 eşittir 4 olsun, x2 eşittir eksi 2 olsun.
Bunların ordinatlar çarpımı sorulduğu için x1'i getirip fonksiyonda herhangi birinde doğru denkleminde ya da parabol denkleminde yerine yazdığımızda elde edeceğimiz değer y1 değeridir. Yani bu noktaların ordinatıdır. Doğru denklemin daha kolay bir denklem olduğu için orada yazması daha kolay. Ben de orada yazmayı tercih edeceğim. 4'ü yerine yazdığımda 4 artı 1'den y1 dediğimiz değer 5 olarak bulunur. Aynı şekilde eksi 2 değerini doğru denkleminde yerine koyarsak eksi 2 artı 1'den y2 değerini de eksi 1 olarak buluruz. Bizden ordinatlar çarpımı istendiği için 5 ile eksi 1'i çarparsak eksi 5 elde ederiz. Doğru cevap C şıkkı olacak. Üçüncü soruda parabol ile doğru kesişmediğine göre n'nin en büyük tam sayı değeri sorulmuş. Arkadaşlar bu parabol ile doğru kesişmiyorsa bu ikisinin ortak çözümünün diskriminantının sıfırdan küçük olması lazım. Getirelim ortak çözümümüzü bulalım. 2x kare artı 3x eksi 1 eşittir 2x artı n diyeceğiz. Hepsini eşitliğin sol tarafına toplayalım. 2x kare eksi 2x gelecek. Bir de artı 3x sol tarafta var. Artı x oldu. Eksi 1 eksi n eşittir 0. Ortak çözüm denklemimiz bu. Bunun diskriminantının negatif olması gerekiyordu. Bu da b kare eksi 4 çarpı a çarpı c. C'mizin eksi 1 eksi n olduğuna dikkat edelim. Küçüktür 0 olacak. Şurada eksi 8 var. Bunu parantez içine dağıtalım. 1 artı 8 artı 8n küçüktür 0. Buradan 8n küçüktür. 1 artı 8 9. Sağ tarafa atalım eksi 9. Her tarafı 8'e böldüğümüzde de n eksi 9 bölü 8'den küçük. Bakın 9 bölü 8 dediğimiz 1,1 gibi bir sayı yaklaşık olarak. Önünde de eksi değeri var. Şimdi n değeri bundan küçük olacaksa eksi 1,1'den küçük en büyük tam sayı eksi 2 olacağı için cevap D şıkkı olur. Dördüncü soruda verilen parabol y eşittir 2 doğrusuna teğet olduğuna göre m kaçtır? Parabolümüz bu. Y eşittir 2 doğrusuna teğet olmuş. O zaman bu ikisinin ortak çözümünün diskriminantının yine sıfıra eşit olması gerekir teğet dediği için. Şimdi ortak çözümümüzü yazalım. X kare artı 6x artı m eksi 6 eşittir. Diğer taraftan y eşittir 2 doğrusuna teğet olduğu için eşittir 2 diyeceğiz. Ve bunu sol tarafa toplayacağız. X kare artı 6x artı m eksi 8. Eksi 6 eksi 2 daha eksi 8 oldu. Eşittir 0 oldu. Şimdi bunun diskriminantına bakalım ve 0'a eşitleyelim. Diskriminant b kare eksi 4ac'den 36 eksi 4 çarpı 1 çarpı m eksi 8. Bu 0 eşit olacak. Eksi 4'ü parantez içine dağıtalım. 36 eksi 4m artı 32 eşittir 0'dan 4m'i eşitliğin sağına atarsak 68 eşittir 4m. Buradan da m eşittir 17 olmalı. Doğru cevap E şıkkı.
Beşinci soruda y eşittir 4x eksi 8 doğrusuyla x kare eksi 3x artı 2 parabolünün kesim noktaları arasındaki uzaklık sorulmuş. Arkadaşlar parabolümüz bu, doğrumuz da bu olsun. Bu ikisinin kesim noktaları birine A noktası, diğerine B noktası diyelim ve bunlar arasındaki uzaklığı hesaplayalım. Yine ortak çözüm yaparak buluyorduk bu tür ortak noktaları. X kare eksi 3x artı 2 eşittir 4x eksi 8 diyeceğiz. Hepsini sol tarafa atalım. X kare eksi 7x artı 10 eşittir 0. Bu ifade çarpanlara ayrılabilir dikkat edersek. X'e x, eksi 5'e eksi 2 dersek çarpanlarımız x eksi 5, x eksi 2 olacak. Şimdi bunun 0 olması için x'in ya 5 olması ya da artı 2 olması gerekir. Noktalardan birinin apsisi 2, diğerinin apsisi 5. Bunu doğru denkleminde veya parabol denkleminde yerine koyarsak ordinatını elde etmiş olacağız. Doğru denklemi daha kolay olduğu için yine onu tercih edeceğiz. X yerine bakın burada 2 değerini koyarsak 4 çarpı 2 eksi 8'den eşittir 0 bulunur. 2,0 noktasıymış A noktası. B noktası için de x gördüğümüz yere 5 değerini yazalım. 4 çarpı 5 eksi 8 bu da 12 olacak. 5,12 noktası. Şimdi bu A ve B noktaları arasındaki uzaklık sorulmuş. Bunu bulurken x'ler arasındaki farkın karesi ile y'ler arasındaki farkın kareleri toplanır ve karekökü alınırdı. 5 ile 2 arasındaki farkın karesi artı 12 ile 0 arasındaki farkın karesi, bu kareler toplamının karekökü aradığımız cevap olacak. 3'ün karesi 9, 12'nin karesi 144. Toplayıp karekökünü alalım. Bu da 153 olacak. Şimdi bunu kök dışına çıkartmamız lazım. Bu 9 çarpı 17 yapar 153 sayısı. O da 3 karekök 17 olarak çıkarılacağı için doğru cevap E şıkkı olmalı. 6. soruda parabolün tepe noktası 2x artı 3 doğrusu üzerinde olduğuna göre. Bakın parabolümüz bu. Tepe noktası şuradaki nokta en küçük değeri y eşittir 2x artı 3 doğrusunun üzerindeymiş. Şöyle bir doğrunun üzerinde. Yani o zaman parabolün tepe noktası verilen bu doğruyu sağlamak zorunda. Peki bunun tepe noktasını nasıl bulabiliriz? Tepe noktasının apsis değeri eksi b bölü 2a formülünden eksi eksi 6 bölü 6 eşittir artı 1 olacak. Tepe noktasının apsisi 1 ise ve bu doğru denkleminin üzerinde olduğuna göre bu doğru denklemini sağlayacağından getirip x gördüğümüz yere doğru denkleminde 1 yazarsak bu tepe noktasının ordinatını bulmuş oluruz. O da 2 çarpı 1 artı 3'ten 5 yapar. Bu nokta 1,5 noktası. Şimdi bu 1,5 aynı zamanda parabolün üzerinde bir nokta olduğu için parabol denklemini sağlamak zorunda. Burada x gördüğümüz yere 1, fx gördüğümüz yere 5 yazabiliriz. 5 eşittir 3 çarpı 1'in karesi eksi 6 çarpı 1 artı n. Düzenleyelim. 3 eksi 6 artı n eşittir 5. Bu da eksi 3 artı 3 olarak sol tarafa geçirirsek n eşittir 8 olur. Doğru cevap D şıkkı.
7. soruda şekilde eksi x kare artı 12 parabolüyle y eşittir x doğrusu A ve B noktalarında kesişmektedir. Buna göre AB uzunluğu kaçtır? Arkadaşlar yine ortak çözüm yaparak bu kesişme noktasını bulabiliriz. Eksi x kare artı 12'yi x'e eşitleyeceğiz. İki tarafta da y'lerin yalnız kaldığına dikkat edelim. Sağ tarafta toplayalım. X karenin önü artı olsun. X kare artı x eksi 12 eşittir 0. Bunu da çarpanlara ayırdığımızda artı 4'e eksi 3 olacak. Öyleyse ifademiz x artı 4 çarpı x eksi 3 şeklinde ayrılır. Bunun sıfırlanması için de x'in eksi 4 veya artı 3 olacağını görüyoruz. Demek ki B noktası apsisi eksi 3 olan, A noktası da apsisi B noktası apsisi eksi 4 olan, A noktası ise apsisi 3 olan noktadır. Bunun ordinatını bulmamız gerekecek. Onun için de doğru denkleminin üzerinde olduklarından bu apsis değerlerini getirip yerine koyarsak ordinatını da sağlamak zorunda. Yani x yerine 3 koyarsam y'si de 3 olur. X'e eksi 4 koyarsam ordinat da eksi 4 olur. Öyleyse A ve B noktaları arasındaki uzaklık x'ler farkının karesiyle y'ler farkının karesinin toplamının karekökü. Şimdi x'ler farkı 3 ve eksi 4. 3 ile eksi 4 arasındaki fark 3 eksi eksi 4. Bunun karesi artı y'ler arasındaki fark da yine 3 eksi eksi 4. Bunun karesi. Bu toplamın karekökünü alacağız. Şurası 7 yapar. Karesi 49. Bu da 49. Dolayısıyla bunu 49 çarpı 2 olarak düşünüp karekökünü aldığımızda aradığımız cevap 7 karekök 2 birim olur. Doğru cevap E şıkkı. 8. soruda ABCD dikdörtgeninin kenar uzunlukları şekilde verilmiştir. Buna göre dikdörtgenin alanı en çok kaç birim kare olur? Arkadaşlar dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımı ile hesaplanır. Öyleyse 8 eksi x ile 2x artı 4'ü çarpalım. Açalım şimdi bunu. 8'i dağıtalım. 8 çarpı 2x'ten 16x, 8 çarpı 4'ten 32. Eksi x'i dağıtacak olursak eksi 2x kare eksi 4x. Şimdi toparlayacak olursak bu ifade eksi 2x kare artı 16x eksi 4x'ten artı 12x bir de artı 32'miz var. Bakın alan fonksiyonumuz bu. Şimdi biz bunun en büyük değerini bulmak istiyorsak bunun tepe noktasına bakmamız lazım. Tepe noktasının r'si eksi b bölü 2a formülünden artı 3 olacak. Şimdi biz dikdörtgenin alanının en büyük değerini hesaplamak istiyoruz. Değeri hesaplanmak istendiği için de tepe noktasının k'sını bulmak istiyoruz. Öyleyse bunun için tepe noktasının apsisi olan 3 değerini getirip o parabol denkleminde, yani şuradaki denklemde yerine koymamız lazım. Onu arkadaşlar burada da koyabiliriz. Bakın burada da yerine koyabiliriz ki bu çarpım halinde olduğu için işlem yapması daha kolay olduğundan ben orada yerine yazmayı tercih edeceğim. Bu da 8 eksi 3, x'e 3 yazmıştık. 8 eksi 3 çarpı 2 çarpı 3 6 artı 4. Düzenleyecek olursak 5 çarpı 10'dan aradığımız cevap 50 birim kare olacaktır.
9. soruda fx fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca a birim sağa, y ekseni boyunca b birim yukarı ötelenerek gx fonksiyonu elde ediliyor. Mutlak a artı mutlak b sorulmuş. Arkadaşlar bu parabolün ötelemesini düşündüğümüzde bakın fx parabolü şuysa gx parabolü de işte belli bir miktar sağa, yukarı, aşağı neyse ötelenmiş ve gx parabolü oluşturulmuş. Bakın bu parabollerde parabolün tamamını ötelemekle uğraşmak yerine tepe noktasını öteleyerek çok daha rahat bir şekilde sonuca ulaşabiliriz. Sonuçta parabolün her noktası bu ötelemeden aynı miktarda etkileneceği için tepe noktası üzerinden gitmek bize çok daha spesifik bir sonuç verecektir. Bu yüzden f fonksiyonunun öncelikle tepe noktasını bir belirleyelim. Bunun r'si eksi b bölü 2a'dan eksi eksi 8 bölü 4'ten artı 2 olacak tepe noktasının apsisi. Bunu getirip fonksiyonda f fonksiyonunda yerine yazarsak da tepe noktasının ordinatını buluruz. 2'nin karesi 4 çarpı 2 8 eksi 8 çarpı 2 16 artı 5. Bu da eksi 3 olacak. Tepe noktası f fonksiyonu için 2'ye eksi 3. Peki g fonksiyonuna gelip onun tepe noktasını bulalım öyleyse. R'si yine eksi b bölü 2a'dan eksi eksi 20 bölü 4 eşittir artı 5 oldu. Tepe noktasının apsisi. Ordinat değeri içinde g fonksiyonunda x gördüğümüz yere tepe noktasının apsisini yani 5'i yazalım. 5'in karesi 25 çarpı 2 50 eksi 5 çarpı 20 100 artı 52 düzenleyelim. Şuradan eksi 50 artı 52 daha artı 2 yapar. Tepe noktası 5'e 2. Şimdi dikkat edersek tepe noktasının f fonksiyonu için apsisi 2 iken g fonksiyonunda apsis 5 olmuş. Yani 3 birim büyümüş. O zaman a eşittir 3 olmalı. Hani x ekseninde a birim sağa ötelenmişti. Dolayısıyla o a'nın 3 olması lazım. Diğer taraftan b'yi bulmak için ordinat değerine bakalım. Bu f fonksiyonu için ordinat eksi 3 iken g için artı 2 olmuş. Yani 5 birim artmış. Demek ki 5 birim yukarı ötelenmiş. B de 5 olmalı. Bizden bu ikisinin mutlak değerlerinin toplamı istenmiş. 3'ün mutlak değeri 3, 5'in mutlak değeri 5. Toplandığında da aradığımız cevap 8 olacak. 10. soruda a sıfırdan farklı ve a, b, c birer reel sayı olmak üzere fx parabolü için yargılarından hangileri daima doğrudur? Daima sorularına biraz dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi parabolün simetri ekseni eksi b bölü 2a'dır demiş. Parabolün tepe noktasının apsisi bunun simetri ekseninin üzerinde bulunduğu doğruydu arkadaşlar. O zaman eksi b bölü 2a formülüyle hesaplanan şey tepe noktasının apsisi olduğuna göre simetri ekseni de bu doğru olmalıdır. Birinci öncülümüz dolayısıyla doğru olacak. İkinci öncülde parabol y eksenini C noktasında keser. Bakın şuradaki parabol denklemindeki sabit değer parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatıydı. Yani 0'a C noktası bu parabolün y eksenini kestiği noktadır. Dolayısıyla bu da doğru.
Üçüncüsünde parabol x eksenini iki noktada keser. Şimdi parabolün x eksenini iki noktada kesmesi diskriminantın sıfırdan büyük olmasıyla mümkün. Bu da b kare eksi 4ac'nin sıfırdan büyük olması demek. Ancak biz burada a, b ve c değerlerinin büyüklüğü hakkında bilgi sahibi olmadığımız için bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini en azından daima bilemeyiz. Daima diye sorduğu için kesinlik yok. 1 ve 2 doğru, cevabımız bu nedenle C şıkkı olacak. 11. soruda paraboller verilmiş. F ve G parabolleri tanımlı olduğu aralıkta daima azalandır. A, A kümesinin, B de yine B kümesinin elemanı olmak üzere A eksi B farkının alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmuş. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonuna dikkat ederseniz x karenin katsayısı pozitif bir sayı olduğundan f fonksiyonu kolları yukarı yönlü olan bir paraboldür. G fonksiyonu ise x karenin katsayısı negatif olduğundan kolları aşağı yönlü olan bir paraboldür. Bu f ve g her ikisi de tanımlı olduğu aralıkta azalan olduğuna göre f fonksiyonunun azalan olduğu aralık eksi sonsuzdan tepe noktasının apsisine kadar olan noktadır. Yani şuradaki aralık, bakın şu aralık fonksiyonun f fonksiyonunun azalan olduğu aralık. Hemen tepe noktasının apsis değerini bulalım. Eksi b bölü 2a formülünden artı 7 bölü 4 bunun tepe noktasının apsisi. O halde f fonksiyonu eksi sonsuzla 7 bölü 4 aralığında olmalı. A kümesi bu f fonksiyonunun tanım kümesi olduğuna göre demek ki A kümesi en geniş bu küme olabilir. G'ye bakalım. G de yine aynı şekilde azalan olması için bu da tepe noktasının apsisinden sonsuza kadar yine bu azalanlığı sağlayacak. G fonksiyonunda tepe noktasının apsis değeri eksi b bölü 2a formülünden artı 13 bölü 6. O zaman bu b kümesi de 13 bölü 6 ile artı sonsuz aralığında olur en geniş küme, en geniş tanım kümesi. Şimdi A dediğimiz şey A kümesinin elemanıydı. Yani şu kümeden olacak. Bakın A dediğimiz, küçük a dediğimiz eleman bu kümeden olacak. Küçük b dediğimizde bu kümeden olacak. Ve aralarındaki farkın olabildiği kadar büyük olmasını istiyoruz. A ve B'nin birer tam sayı olduğu söylenmiyor dikkat edecek olursak. O zaman bizim küçük a dediğimiz şey 7 bölü 4'ten küçük veya eşit olmak zorunda. Sonuçta bu kümenin bir elemanı olması için 7 bölü 4'ten küçük eşit olması lazım. B'ye bakacak olursak o da 13 bölü 6'dan büyük ya da eşit olması lazım. B büyük eşittir 13 bölü 6. A eksi B'ye ulaşmak istediğimizden B'yi eksiyle çarpmamız lazım. Bunu eksiyle çarptığımızda eksi B olacak ve eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi 13 bölü 6. A'yı olduğu gibi bırakalım. 7 bölü 4'ten küçük eşit. Şimdi bu ikisini taraf tarafa topladığımız zaman A eksi B küçük eşitle küçük eşitin toplamı yine küçük eşit olacak. 7 bölü 4 eksi 13 bölü 6. Arkadaşlar 7 bölü 4 eksi 13 bölü 6'yı payda eşitleyerek şöyle 3 ile bunu 2 ile bunu genişletelim. Bu 21 eksi 26 bölü 12 olur ki bu da eksi 5 bölü 12 yapar.
Demek ki a eksi b eksi 5 bölü 12'den küçük veya eşit olmalıymış. Biz tam sayı olarak en büyük değerini bulmak istediğimize göre bu da eksi 0.4 gibi bir sayıdır arkadaşlar yaklaşık olarak. Bundan küçük en büyük tam sayımız eksi 1 olacağından doğru cevap B şıkkı olur. 12. soruda fx parabolünün tepe noktası x eşittir 3 doğrusu üzerindedir. Demek ki tepe noktası yani eksi b bölü 2a dediğimiz değer 3 olacakmış arkadaşlar. O zaman yerine koyalım. Eksi a eksi 8 bölü 2a eksi 2 eşittir 3 olmalı. Buradan bir içler dışlar çarpımı yapalım. A eksi 8 eksiyi 2a eksi 2 ile birlikte 3 ile çarparak dağıtalım. Eşittir eksi 6a artı 6. Eksi 6a'yı sol tarafa atalım 7a. Eksi 8'i sağ tarafa atalım 14. Buradan a değerinin 2 olduğunu buluyoruz. Şimdi getirip bunu yerine yazacak olursak fx parabolümüz 2 eksi 1'den 1 x kare artı 2 eksi 8 eksi 6 eksi 6x artı 10 parabolü bulduk. Bize sorulan bu parabol üzerinde ordinatı apsisinin 5 katı olan, ordinatı apsisinin 5 katı. Bakın apsisine b dersem ordinatı 5b şeklinde olan bir noktadan bahsediyoruz. Ve bu noktaların toplamının, koordinatlar toplamının en büyük olmasını istiyoruz. Yani b ile 5b'nin toplamından 6b'nin maksimum değerini arıyoruz. Yerine yazalım o zaman. Sonuç olarak b'ye 5b'lik bir noktadan söz ediyorsam bu verilen şu parabol denkleminin üzerinde olduğu için bunu sağlamak zorunda. Yerine yazalım. 5b eşittir b'nin karesi eksi 6b artı 10. Hepsini sağ tarafta toplayalım. 5b'yi sağ tarafa atarak bunu yapalım. B kare eksi 11b artı 10 eşittir 0 olacak. Bunu da çarpanlara ayırabiliriz. B kareyi b'ye b artı 10'u da eksi 10'a eksi 1 dersek b eksi 10 çarpı b eksi 1 eşittir 0. Bunun için b ya 10 olmalı ya da 1 olmalı. Biz 6b'nin en büyük olmasını istiyorsak b'ye en büyük vermeliyiz. 1 olsa mı daha büyük olur, 10 olsa mı? Tabii ki 10 olursa daha büyük değer elde edilir. Şimdi getirip b gördüğümüz yere bu 10 değerini yazarsak 6 çarpı 10'dan aradığımız cevap 60 olur sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümlerinde görüşmek üzere.